Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Euro Truck Simulator'da Toyota Corolla oynayacağız. Hemen şöyle aracın <clears throat> dışını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten efsane bir mod. Yeni 2020 kasa olması gerekiyor. 2019 da olabilir. Hatam varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Düzeltin yani mutlaka. Yanlış bilgi olmasın. Aracımızın her şeyi çalışıyor. Şöyle hemen kontağımızı verelim. Gördüğünüz gibi navigasyonumuz devasa bir ekran. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli, çok tatlı duruyor. Şu şekilde kullandığınız zaman özellikle gerçekten büyük ekranınız varsa oynadığınız monitörde gerçek bir his veriyor. Buradan gördüğünüz gibi el freni falan filan, mesela uzunlarımız ıvır zıvır, normal şeylerimiz, neler onun adı, park lambalarımız falan. Kısacası her şey, devir saati falan filan her şey görünüyor. Manuel olarak kullanıyorum. 6 ileri olması gerekiyor. Şuradan çıkışımızı yapalım. Breslava'dayız şu anda. Nereye gideceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Yolun götürdüğü yere gidelim. Maksat araçla gezmek, aracı tanıtmak. Memur bey, yürür müsünüz lütfen? Memur bey bugün yorgunmuş, gidesi yokmuş. Evet. Şöyle geçelim. Ehliyet işini hallettik falan filan derken bir duraklama dönemi oldu bizim kanalda. Şimdi tam gaz devam ediyoruz Allah'ın izniyle. <clears throat> Bayağıdır The Crew 2 çekmiyoruz. The Crew 2 aklımda, haberiniz olsun. Sadece sıkılmayın diye birazcık daha uzun tutuyorum makası. Şunu şöyle geçmek zorundayım. Artık geçmemiz lazım. Passat Bey gel bakalım. Trafik çok yoğun olduğu için birazcık <clears throat> kasmalar yaşanıyor. Uzun yola, yani daha doğrusu ana yola çıktığımızda bunların yaşanmayacağını ümit ediyorum. Şuradan yolumuza bağlanalım artık. Birinci viteste kaç yapıyorsun? 38. Attık 2'ye. 2'de bakalım ne yapıyor. 2'de de 48. Bir 10 kilometre daha arttı. 3'te ne yaptı? 80'i 90'ı görecek. Evet, şöyle ani frenimizi koyalım. Frenleri idare eder. Mesela Toros falan sürdük biliyorsunuz ki. Gördüğünüz gibi yani frenleri idare eder. Tam basmayınca durmuyor. Dayıcım hadi yürü ya, yeşil yanıyor. Hadi. Allah Allah. Bu oyun beni delirtecek, bu yapay zekaları cidden. Hani gerçekçi olsun diye bir trafik açıyoruz, burnumuzdan geliyor ya. Daha nereye geliyorsun dayı, daha nereye geliyorsun ya? Daha nereye geliyorsun? Gel bakalım, gel. Gel gel gel.
Heh, yetti mi? Bir de öne gidiyor ya. Hayret bir şey. Yürü lan. Sinirlendirdi beni ya. Makas açacağım şimdi. Ha, nasıl avradını, yürü. İlla sinirleneceğiz arkadaşlar. İlla stres. Ben geriye gidiyorum, o geriye geliyor. Ulan gidecek yer kalmadı. Hala daha nereye geliyorsun yani? Neyse arkadaşlar. Corolla'mız çok güzel bir aile otomobili gerçek hayatta. Özellikle yenilendiği için çok beğeniyorum. Eskiden Toyota Corolla'dan gerçekten söylüyorum, zerre gram zevk almıyordum. Nefret ediyordum. Göstergeleri olsun, direksiyonu olsun vesaire berbattı. Hiç beğenmiyordum. İşte son dönem çok güzel yapmaya başladılar. Yani dışı gerçekten çok güzel ya. Aile otomobili gayet modern duruyor. Çağımıza uygun. İşte her şey şehre, her yere uygun. Her aileye uygun. Gayet kaliteli duruyor. Sağlam da duruyor. Hani malzeme kalitesi falan filan. Şimdi ana yola çıkacağız şu sol taraftan. Yani otobana. Bakalım ne görecek araba. Şöyle motor frenine koydum. Bakalım sinyalimiz çalışıyor mu? Sorunsuz tabii ki de. Stop ediyor mu ona bakayım. Bak stop ediyor gördüğünüz gibi. Debriyajı çektiğiniz zaman, hızlı çektiğiniz zaman stop ediyor. Ayaklarımı görüyorsunuz. Şu an sol ayağım debriyaja basılı. Sağda frene basılı. Frenden çekersem kayıyor araba geriye doğru. Veya ileriye doğru, artık eğim nereye bağlıysa. Yani bu gerçekçiliği soran arkadaşlar için söylüyorum. Bu direksiyon setini alırsanız, yani Logitech G29 direksiyon setini alırsanız arkadaşlar, gerçek hayatta da araba sürmeyi öğrenirsiniz. Fakat tekrar söylüyorum, hani bu simülasyona alışıp işte ne bileyim iki tane ayna var, işte sağ aynayı görmüyoruz diye sağ aynaya bakmamazlık sakın yapmayın gerçek hayatta. Tam geriye gidiyordum. Sonunda yürüdü. Artık geçebilir miyim? Heh. Artık geçelim yani. 2 saat bak 5 dakikadır daha anca çıktık şehirden arkadaşlar. 5 dakika oldu video başlayalı. Daha trafik anca şey oldu yani, rahatladı. Şu an kasma takılma da yok. Mis gibi açıldı. Yalnız kötü bir haberim var. Bu size büyük ihtimal yansıyacaktır arkadaşlar. Grafik ayarlarım değişmiş Euro Truck Simulator'da. Değiştiği için maalesef diyorum ayarlar da gitti. Yani şöyle gitti. Görüntü kötü olabilir.
Onu baştan söyleyeyim yani. Kusura bakmayın o yüzden. Böyle bu videoluk böyle bir sıkıntı olabilir veya işte birkaç bölümlük. Fakat bunun düzeleceğinden emin olabilirsiniz yani. Şimdi dip gaz yapıyorum. 5. vitesteyim. 122, 120, 130'a doğru gidiyoruz. Toyota'dan çok bir şey beklemiyorum. Ama bir aile otomobili çok da yavaş olmamalı diye düşünüyorum. Bakalım ne kadar gidiyor. Şu an ağır ağır hızlanıyor mesela. 150'ye doğru, 150 oldu. Gayet iyi. 154. Ağır ağır hızlanıyor. 6. viteste bayılacağını düşünüyorum. Şu an ufak bir bayır yukarı geldi, hemen bayıldı mesela. Gazı kestim, önüm dolu. Hatta şöyle makasa gireyim. Sıkıntı olmasın. Evet, kaza yapmadan durabildik. Ama bayağı sıkıntılı, riskliydi. İkinci viteste bu araba hani 10 kilometre hızlanıyor. İkinci vites niye bu kadar saçma yapılmış onu anlayamadım sadece. Ama onun dışında arabaya diyecek hiçbir lafım yok. Gerçekten çok kaliteli mod. Evet, şuradan paralı geçişimizi yapalım. Evet, ödedik. Hadi bakalım. İvmelenişi hiç fena değil. İkinci vites gerçekten çok saçma sapan bir aralığı var. Hızlanma diye bir şey yok yani. Şuradan küçük bir makas yapıştırmaya devam. Şimdi düzlük var mı yok mu bilmiyorum. Şu an hala otobanda değiliz. İki şerit yol, yani 3 olmadı. Şuradan viraja dipten gireyim hız kesmemek için. Güzel. Şimdi basmazsam sıkılacağınızı biliyorum. O yüzden basıyorum, basa basa gidiyorum yani. 6. viteste bayıldım, onu merak ediyorum. İyi hızlanıyor gene. Yani oynadığım en yavaş araç modlarından biri diyebilirim. Hani bir Toros bu kadar yavaştı. O da Toros yani, olsun o kadar. Bir de bu bu kadar yavaş. Bu videoda biraz sıkılabilirsiniz yavaşlıktan dolayı. Fakat Mercedes S-Class'lar, BMW'ler, yazılımlı kediler çok yakında Euro Truck Simulator'da gelecek arkadaşlar, haberiniz olsun. Deli dolu içeriklerle geliyorum. Deli dolu. 160'ı göremedik ya. Hadi oğlum. Artık gör. Bayır aşağısın. Evet. Gördük. Çok şükür. Yokuş inişi yani. Bir görelim artık ya. Kaşkay senden hızlı ya. Makasa makasa girmeyeyim. Kaşkay'a yol vereydin iyiydi ya. Allah mahvettin bizi. Kaşkay'ın önüne kırdık. 159, 160. Hızına göre yol tutuşu kötü yalnız.
Bizim gittiğimiz yollar da aslında çok iyi değil. Evet, 6. vitesimizi atalım. Ağır ağır ilerleyelim. Şimdi araç dediğim gibi çok böyle aman aman hız yapan bir araba değil bu oyunda. Gerçek hayatta da keza öyle. Fakat arabanın navigasyonu çok iyi. Büyük olması gerçekten güzel. Bir de yapan arkadaşlarımız çok iyi ayarlamış. Bundan sonra modların yapımcılarının isimlerini bir kağıda yazıp videonun başında okuyup teşekkür edeceğim. Çünkü gerçekten emek veriliyor. Hani bir ismi duyurmak bizim boynumuzun borcu diyebilirim. Şuradan makasa girer miyiz? Makaslık bir açı kalmadı. Boynumuzun borcu yani. Adamın modunu o kadar oynuyoruz. Adamların daha doğrusu. Bir ismini söylememiz lazım. Ne olursa olsun. İsterseniz bir aboneniz olsun, gene söylemeniz lazım. Çünkü biz bunu ücretsiz bir şekilde oynuyoruz. Ben modu beğendim. Mod gerçekten çok güzel. Bir kusuru var mı? Sonuçta oyun oynuyoruz. Biraz daha hızlı olabilirdi. Onun dışında gerçekten güzel mod. Hiçbir sıkıntımız yok. Ha bir de ambiyans aydınlatması. Gerçeğinde var mı bilmiyorum ama olsa, oyunda olsa çok güzel olur. Böyle mesela göstergelerimiz mavi ya. Ne bileyim şöyle klima çıkışlarının orada falan mavi çizgi detaylar olsa çok tatlı olabilir. Fakat yok. Artı veya eksi değil bu. Sadece benim kendi eleştirim, hani olsa çok güzel olur. Hava karardıkça araba daha da kendini belli ediyor kalite olarak. Gördüğünüz gibi direksiyondaki tuşlarımız, işte klima tuşlarımız, ondan sonra başka ne var orada? Navigasyondaki ekrandaki o tuşlarımız falan böyle mor, açık mor, lila renk mi ne öyle diyelim, öyle yanıyor. Evet, virajda kaydırdık ama oturduk, sıkıntı yok. Takla atmadı yani. Dediğim gibi bu 1.40'la beraber yeni şey geldi. Işıklandırma. Bu ışıklandırmalarla beraber şu anda gün batımı manzarası mükemmel. Tek kelimeyle söyleyebileceğim şey mükemmel görünüyor. İyi ki bu saati seçmişim. Şu anda hemen bakalım saatimiz kaç oyunda. 20.53. Çok güzel. Şu anda 164 5. viteste çarpma süper. Güzel. Bu arabayı böyle güzel bir yokuş inişi 170 vurdururuz da şu an devrini aldırdığım için iyi gitti. Çarpma. Ah, dokunduk ona galiba. Dokunduk, dokunduk.
Evet, iyi gidiyoruz. Böyle araç tanıtım videoları güzel oluyor arkadaşlar. Bu arada aracın içinde saat var. Hemen kontrol edelim, o doğru mu? 21.06 Pazartesi 21.06 araçta da görünüyor gördüğünüz gibi. Vay be. Çok iyi. Yani mod çok güzel. Şu anda onu söyleyebilirim. Hiçbir kusuru yok. Bu arada şöyle hemen bir fren testi yapalım. Araç çok iyi duruyor. Hızlanması gene öyle. Turbolu motor gibi. Turbo yok galiba gerçeğinde. Sadece ikinci vites çok saçma yani 10 kilometre hızlanabiliyor. 0-100 13-14 saniye falan herhalde. Ruhum daralıyor. Ama Toyota yani normal. Mesela solumuzda bir jip var. Oo, kafa kafaya giriyordu. Vurduk ona. <laughs> Son anda gördüm aynadan. Tam sol şeride geçiyordum. Vurdum. Gerçek hayatta denemeyiniz. Dememe gerek yoktur herhalde arkadaşlar. Ben modu çok beğendim. Böyle bir müzik açarak saatlerce akşam yolculuğu yapabilirim bu arabayla. Fakat biraz yavaş olduğu için sollamalarda sıkıntı yaratıyor. Kaçamıyor çünkü aralardan falan. Onun dışında gerçekten keyifli bir mod. Eline koluna sağlık yapan arkadaşlar için söylüyorum. Video artık bana bağlı, yani istediğim zaman bitirebilirim. Böyle sürdüğüm zaman hani bir kazada bitecek gibi görünüyor. Tek eleştirim şu. Frene bastığım zaman akşam içeriye inanılmaz fren lambasının ışığını alıyor. O birazcık sinir etti beni. Bakın frene basıyorum. Bayağı bir içeriye kırmızı ışık giriyor. Stop lambasının ışığı. Bir tek eleştirebileceğim şey o şu anda. Onun dışında 100'le gidiyoruz bakın. 100 olsun artık. Hadi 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 haydi. Bir 100 kilometre hızı göremiyorum şu an. 3. vitesteyim. 100. Bakın anlık çeviriyorum. Herhangi bir kayma vesaire bir şey yok. Yani bunu araç modu olarak bu oyunda çok rahat bir şekilde söylüyorum ki oynayabiliriz. Hemen yola oturabiliyorsunuz geri bakın. Çok güzel. O konuda iyi. Sevdim bu arabayı. Dördüncü vitese attım, araba bir rahatlamaya başladı. Demek ki üçüncü viteste o şekilde hani 5000'i geçmiyor. Şurada duralım artık, videomuzu bitirelim. Evet. Ne yapalım? Şöyle dış kameramıza geçelim. Stop mu ettirdik? Aynen. Stop ettirmişiz. Şöyle yapalım. Geri vitesimize taktık arkadaşlar. Şurada duralım. Biraz daha gideyim. Tam tur döndüreyim.
Evet arkadaşlar, aracımız bu şekilde. Özellikle böyle gerçek hayatta da bu tarz bir rengi var arabanın. İyi oluyor. Arabada ne beklerdim? Gerçek hayatta var mı yok mu bilmiyorum ama şu farın altında ince çizgi bir led var. Uzunlar oradan yanıyor gördüğünüz gibi. Oranın da kayar led olmasını beklerdim sinyalde. Tek o. Ama onun dışında kusursuz harika bir araba. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.